Dua, açılış ve yemek.
Hepiniz biliyorsunuz, arada belki dışarıdan gelenler bilmeyebilir. Benim babaannem bu köylü. Ben de kendimi bir Harunlu olarak görüyorum. İlk milletvekili adaylığım sırasında da yaptığım ilk konuşmada Kavlu olduğumu, Harunlu olduğumu meydanda söyledim. Ve bu sorumluluğun gereği olarak da İller Bankası Yönetim Kurulu'na seçilince dediler ki bir iki yere taziye evi yaptırabilirsin. Ben de Harun'u ve Heştiran'ı öncelikle gündeme aldık. Daha sonra da yaklaşık 15-20 köyümüzde taziye evlerini yaptırdık. Fakat ben buraya gelirken bir 15-20 kişiyle beraber bir açılış yapacağız, ondan sonra döneceğiz diye bekliyordum. Gaffari ve ekibinin bizi yolda atlarla karşılaması ve kritik bir dönemden geçtiğimiz bu günlerde Atların üzerindeki süvarilerimizin ve köyümüzün bayraklarla donatılmış olması beni bir kez daha gururlandırdı ve Harunluluğumu bir kez daha pekiştirdi. Sağ olun. Ben Harun'la gurur duyuyorum. Daha önce biz kalabalıkları Kerge'nin başlangıcında ziyarette görüyorduk. Bugün buraya gelince acaba hükümet binasının açılışını mı buraya aldık diye düşündüm ama taziye evi, köy konağı bir bahane ama bu birliktelik, bu güzellik, gençlerle birlikte, hanımefendilerle birlikte, köyün ve civar köydeki eşrafın bir araya gelmesiyle birlikte köyümüze daha da bir güzellik katmış. Ben buraya gelirken Harun'a yapacağımız her şeyi yaptık dedim. Köy konağını yaptık, köy yolunun parkesini yaptık, kanalizasyon yapıldı, yapacak hiçbir şey kalmadı, daha bir şey istemezler diye düşünüyordum. Hani bazen bir yere gidersiniz, kendinize göre, hanımlar onu bilmezler ama berbere gidersin, dersin ki ben berbere tıraşa 20 lira veririm. Sonra adam bir baştan saçını yıkar daha kesmeden, dersin bu 25 lira oldu. Sonrasında uğraşır uğraşır 30 liraya çıkarırsın. Sonra tekrar bir yıkar 35 lira dersin. En sonunda 50 lira 100 lira neyse. Ben de şimdi bu töreni gördükten sonra Sayın Valim Harun'a bir şeyler daha yapmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi bir köyün içinde ve ziyarette bazı eksiklerimiz var. Bir de buraya gelirken ta geçip Toptepe'den, Simili'den geçiyoruz. Orayla da bir mesele yok ama iş makineleri falan evler çok dar olduğu için aslında asfaltlanmış. Geriye kaldı 2200 metre. 2200 metrelik yeni güvenden.
Bugün gerçekten Harunlar çok coşkuyla bizi karşıladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Zahmet etmişsiniz. Hele özellikle köyün dışında atlılarla, Türk bayrağımızla bizi karşılamanız bizleri gerçekten gurur verdi, onurlandırdı. İnşallah memleketimizin her tarafında bu atlı süvariler al bayrakla bizleri karşılar, memleketimizi karşılar, insanlarımızı karşılar ve birlik ve beraberlik içerisinde inşallah bu memleketi daha güzel günlere götürürüz. Bugün Harun'da inşallah daha önce temelini attığımız ve şimdi inşallah hizmete açacağımız Taziye evinin sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Bu taziye evinin buraya yapılmasında biraz önce Sayın Başkan'ın da söylediği, başkanımın çok büyük bir katkıları var. Yani kaynağı, ödeneği sağ olsun belediye başkanı tarafından karşılandı. Burada bütün Harunlar huzurunda, sizlerin huzurunuzda Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tabii İller Bankası Yönetim Kurulu Başkan ve üyelere de çok teşekkür ediyorum. Burada da selam ve saygılarımızı yolluyoruz inşallah. Belediye Başkanımız inşallah bu toplantıda bu selam ve saygılarımızı, Harunların sevgisini, saygısını ve selamlarını inşallah Yönetim Kurulu Başkan ve üyelerine inşallah götürür. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Her tarafta aslında çalışıyoruz, her yerde varız. Köylerde varız, kasabada varız, ilçede varız, il merkezlerinde varız. Yani insanlarımızın olduğu her yerde mutlaka devletimiz var. Biz bugün burada sizler için buradayız. Yarın da sizin için buralarda olacağız. Bu hizmetlerimiz, katkılarımız, inşallah çalışmalarımız, yatırımlarımız devam edecek. Hayırlısıyla inşallah bu taziye evini kullanmanızı diliyorum. Hepinize tekrar saygılarımı sunuyorum.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tutahhirna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke ala'd derecat ve tubellighna biha.